Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol ekşili ve acılı kuru biber dolması ve kuru patlıcan dolması tarifiyle geldim. Şimdi bunun için yapım aşamasına geçelim. 2,5 su bardağı pirincimizi kasemize alalım. Benim kurularım 20 adet olduğu için 2,5 su bardağı pirinç yeterli olacak. 2 yemek kaşığı biber salçası, 3 yemek kaşığı domates salçası, 1 adet orta boy doğranmış soğan, 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Ben baharat olarak nane, tuz, acı pul biber ve karabiber kullandım. 1 yemek kaşığı nane, birer tatlı kaşığı da acı biber, pul biber ve tuz ilave ediyorum. Bunları güzelce karıştıralım. Evet, içimiz hazır. Evet, ocakta kaynamış olan suyumuzun içerisine kuru dolmalarımızı atalım. Ve 1 dakika boyunca haşlayalım. Çok haşlamayalım, ezilmesin. Çünkü içimiz çiğ olduğu için birlikte pişsinler. 1 dakika yumuşaması yeterli olacaktır. Evet, dolmalarımız haşlandı. Şimdi içerisini doldurmaya geçebiliriz.
Ağzını çok doldurmayalım. Pişince şişeceği için taşmasın. Şu şekilde elimizle kapatıp dizeceğiz. Üst üste dizelim ağız kısmına doğru. Açılma olmasın. Evet, dolmalarımız doldu. Ben ekşiliği için limon tuzu kullanıyorum. Onun lezzetini daha çok beğeniyorum ama siz limonu da sıkabilirsiniz. 20 adet kuru dolma için 1 çay kaşığı limon tozu yeterli olacaktır. Bu şekilde tenceremizin içerisine alalım. Üzerine geçecek kadar su koyalım. Bu kadar suyumuz yeterlidir. Ben üzerine şöyle ağırlık kullanıyorum. Tabak da kullanabilirsiniz. Açılma yapmasın diye. Güzelce üzerine koydum ve kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte 1 saat boyunca pişiriyorum. Evet, dolmamız hazır. Pişti. Size şöyle yakından da göstereyim. Afiyet olsun.